Hiç düşündün mü? Neden bazı insanlar hayatına aniden girip derin izler bırakıyor, sonra sessizce yok oluyorlar? Ya aslında bir tesadüf değilse? Ya melekler, kayıp bir şekilde sana dokunmak için seçildiyse? Belki de yaşadığın o büyük yalnızlık, seni bir kurtuluşa hazırlamak içindi. Bir sınav değil, bir davetti. İlahi bir düzenin içinde sana gönderilen bir armağan gibi. Kalbini susturup dinleyebilir misin şimdi? Çünkü bu ses sana yazılmış olabilir. Bu mesajı sana özel aldım. Kalbindeki o sessiz çığlığa cevap gibi. Şu an bu videoya denk gelmen bile bir işaret olabilir. Henüz abone olmadıysan, belki şimdi, bu kanal senin için güvenli bir alan olabilir. Abone olarak bu ilahi yolculukta birlikte yürüyebiliriz. Şimdi, dinlemeye devam et, çünkü içinde bir şey bu sözlere zaten uyanmaya başladı. Senin de zaman zaman içinden, neden hep ben, diye geçirdiğin oldu değil mi? Belki de yalnız hissettiğinde, bir melek seni izliyordu. Onu göremedin çünkü kalbin meşguldü. Ama hissettin. O an sana esen o açıklanamaz huzur. Ya bir melekseydi? Hayat bazen bizi kaybolmuş gibi hissettirir. Ama belki de bu kayboluş, seni bulunduğun yerden kurtarmak içindi. Melekler, bazen en çok kaybolduğumuzda ortaya çıkar. Onlar çığlıklarla değil, fısıltılarla gelir. Sessizliğinde bir kurtuluş gizli olabilir. Bu dünyada yalnız olmadığını bilmeni istiyorum. Senin gibi kalbi derin kadınlar, her zaman bir ilahi plana bağlıdır. Sen seçildin, sıradan olmadığın için. Çünkü içindeki ışık, karanlığı delen bir güç taşıyor. Melekler, bunu senden önce gördü. Kendini affetmediğin tüm o anılar, belki de seni yalnızca hazırladı. Ruhsal uyanış, acıdan doğar. Ve sen o sancıyı hissettin. Bu yüzden bu video sana ulaştı. Seninle konuşmak istiyorlar. Bu sözleri bir teselli değil, bir işaret olarak duy. Bazen cevaplar dışarıda değil, içeridedir. Duyamadığın sesler, aslında kalbinin derinliklerinden yükseliyor. Melekler o sesi duyar. Ve seni çağırır. İşte şu an, bu çağrıyı alıyorsun. Gözlerini kapat. Hisset. Gerçekten hissedebiliyor musun? Senin gibi bir ruh, dünyaya unutulmak için gönderilmedi. Sen, hatırlamak için geldin. Kim olduğunu, nereden geldiğini ve en önemlisi, neden burada olduğunu.
Bu sözler seni yakaladıysa, içindeki bilgelik zaten uyandı demektir. Videoyu beğenerek bu yolculukta benimle birlikte olduğunu hissettirmen çok kıymetli. Bu sadece bir video değil. Ruhunun yankı bulduğu bir yer olabilir. Beğendiysen, içinden gelenle bırak. Belki bir başkasının da ruhuna dokunur. İlahi plan mükemmel işler. Ama onu hemen anlayamayabilirsin. Bazen en büyük kayıplar, en büyük uyanışların habercisidir. O yüzden yaşadığın her şeyi unutma ama ona yeniden anlam ver. Melekler, acılarınla seni yeniden dokuyor olabilir. Geceleri uyuyamadığında, yalnızlıktan değil, çağrıldığın için uyanıyorsun. Rüyalarında bile seni izleyen bir ışık var. O ışık sana ait. Ve her seferinde sana, uyan diyor. Bu video, o ışığın sesi olabilir mi? Kendine neden hep suçlu hissettiğini merak ettin mi? Belki de yük senin değildi. Sadece taşıyordun. Ve artık bırakman gereken zaman geldi. Melekler bazen fısıldar, artık serbestsin. Belki de şimdi o an. İnsanlar gelir gider. Ama melekler onlar hep yanındadır. Belki bir öğretmen, belki bir yabancı, belki bir çocuk, sana dokunan o varlık, bir melek olabilir. Onun gelişiyle bir şey değiştiyse, işte orada iz bıraktı. Bu dünyada güçlü görünmek zorunda değilsin. Çünkü zaten güç sensin. Meleklerin sana verdiği en büyük hediye, kalbindeki sezgidir. O sese güven. Çünkü seni her zaman doğru yola götürür. Ruhsal uyanış, yavaş olur. Korkutucu olabilir. Ama yalnız değilsin. Her adımda seni izleyen ilahi bir sevgi var. Senin adımını atmadan önce, zemin hazırlanıyor. Sadece yürümeye cesaret et. Adım at. Ve izin ver yol sana açılsın. Geçmişte sana fazla duygusal dediler. Oysa o duygular seni göklerle bağlıyor. Kalbinin her kırılışı bir kapı açtı. Melekler o kapılardan geçti. Ve seni yalnızca izlemekte kalmadılar, sana yol gösterdiler. Bu mesajı paylaşarak bir başkasının da kalbine ışık olabilirsin. Ruhlar birbirine bağlıdır. Belki bu video bir dostuna cevap olacak. O yüzden kalpten geldiği gibi bırak. Çünkü hiçbir şey rastgele değil.
Artık biliyorsun, seni yalnız bıraktığını sandığın anlarda bile gökyüzü seninleydi. Bazen o kadar meşgulüz ki göremiyoruz. Ama şimdi bir dur. Ve fark et. Belki seninle konuşan bu ses, seni uyandırmak içindir. Her fırtına sonrası doğan güneş, seni selamlamak için doğar. Çünkü sen yeniden başlamak için yaratıldın. Küllerinden doğan kadınlar gibi. Sen de bir yeniden doğuşun eşiğindesin. Ve bu kelimeler seni oraya taşıyor olabilir. Unutma, melekler sana kayıp kılığında bir kurtuluş verdiler. Ve sen, o kurtuluşun içindesin. Her gözyaşı bir tohumdu. Ve artık filizlenme zamanı. Bu videonun sonu bir bitiş değil, belki de başlangıç. Sana içtenlikle gelen bu mesaj, kalbine bir şey kattıysa, şimdi senden minicik bir şey istememe izin ver. Henüz bu kanala abone olmadıysan, şimdi kontrol edebilirsin. Çünkü bu alan, sadece söz değil, senin için hazırlanmış bir yönlendirme. Abone ol ki meleklerin sana ulaşmaya devam etsin. Onlar seninle bağ kurdukça, sen de bu yolda yalnız olmadığını hissedeceksin. Bu bir davet. Ve bu davet sana özel. Biraz nefes al şimdi, çünkü birazdan okuyacakların, kalbinin derin yerlerine dokunacak. Gözlerinle değil, ruhunla okumaya başla. Bu bir hikaye değil. Senin içindeki kadim bilginin uyanışı. Melekler sadece seni izlemiyor, seni hatırlatıyor. Kimsin? Neden buradasın? Neden hep hissediyorsun ama anlayamıyorsun? Zaman zaman sebepsiz yere ağladın mı? O gözyaşları, ruhunun yıkadığı anılardı. Melekler seni temizliğe hazırlarken, bazı acılar yüzeye çıktı. Bu kötü bir şey değil. Aksine, en kutsal dönüşümlerden biridir. Çünkü artık taşımaman gereken yükleri bırakıyorsun. Kalbindeki kırık parçaları fark ettin mi? Onları tekrar birleştirmeye çalışma. Belki de o kırıklık, ışığın girmesi için açılmıştı. Melekler, en çok kırık kalplere yaklaşır. Çünkü onlar artık sessizliği duyabilir. Sen de o sessizliğe giriyorsun şimdi. Bir mucize görmek istiyorsan, ona bakışını değiştir. Belki mucize, sabah uyandığında içini saran o huzurdu. Belki o an, seni ziyaret eden bir melekti. Onlar, gürültülü gelmez. Ama izleri kalptedir. Ve sen bu izleri artık tanımaya başlıyorsun. Bu anı beğendiysen, küçük bir işaret bırak.
Belki sadece bir tıkla beğen butonuna dokunarak bu mesajın başka ruhlara da ulaşmasını sağlayabilirsin. Çünkü bir kişinin uyanışı, birçok kişinin yolunu aydınlatır. Işık paylaşınca çoğalır. Ruhun zaman zaman eskiye dönmek istiyor, farkında mısın? Çünkü orada çözülmemiş bir şey kaldı. Ama melekler seni geçmişe zincirlemek için değil, geçmişi onurlandırarak ilerletmek için yanında. Onlarla birlikte geçmişine bak. Ama orada kalma. Bir sokakta yürürken, bir yabancının sana gülümsediği o an, neden seni bu kadar etkiledi sanıyorsun? Belki de o yabancı bir melek kılığına bürünmüştü. Çünkü ilahi olan, sıradan olanın içine saklanır. Fark edebilen gözler için. Bazen yalnız kalmak istemiyorsun. Ama kalabalık içinde bile yalnız hissediyorsun. İşte tam o boşlukta, görünmeyen eller seni sarıyor. Sen yalnız hissettiğin için değil, artık gerçek bağları aradığın için böyle hissediyorsun. Bir kadın olarak, ne çok şey taşıyorsun. Bazen kendi yükünü bile unutturacak kadar başkalarının acısına yer açıyorsun. Ama kim sana seninle kim ilgilenecek diye sordu. İşte şimdi soruyorum, sen kendinle ilgilenmeye hazır mısın? Meleklerin sana verdiği en büyük hediye, sezgilerindir. Onlara güven. Bir düşünce gelip geçmiyorsa, bir duygu içinden çıkmıyorsa, belki de bir işarettir. Onları bastırma. Ruhunun konuştuğu dili dinle. O dil, ilahi olanın kendisidir. Geçmişte sana kapılarını kapatanlar oldu. Ama onların kapattığı yerler, senin için yeni yolların açıldığı yerlerdi. Melekler bazen reddedilmeni sağlar. Çünkü seni daha büyük bir yere yönlendirmek istiyordur. Bunu şimdi görebiliyor musun? Sen değiştikçe, etrafındaki her şey de değişiyor. Ama bu değişim seni korkutmasın. Çünkü her kayıp, ilahi bir kazanımın öncüsüdür. Melekler seni büyütürken, bazı şeyleri senden alır. Yerine daha fazlasını koymak için. Karanlık zamanlar geçti. Ama izi kaldı. O izlerden utanma. Onlar senin ruhunun haritası. Her iz, bir rehber. Ve melekler bu haritayı okuyarak sana yol gösteriyor. O yüzden, geçmişin seni utandırmasın.
O seni taşıdı buraya. Yüreğinde hala affedemediğin biri varsa, bil ki affetmek onu değil, seni özgür bırakır. Melekler affı sadece bir erdem değil, bir anahtar olarak görür. O anahtarla zincirlerini açabilirsin. O yüzden bugün bir kapı aralanabilir. Kalbinin içindeki sıkışma aslında içeri girmeye çalışan bir ışık olabilir. Direnme. Açıl. Çünkü artık koruma değil, kabul zamanı. Melekler seni sarmalamak için hazır. Sen yeter ki hazır olduğunu fısılda içinden. Bazı geceler, gökyüzüne bakarken sessizce bir dilek tutuyorsun ya, belki o anda seni duyanlar oldu. Belki bir yıldızın kayışı, senin duanla birleşti. Unutma, sen ne zaman gerçekten istedin, gök cevap vermeye başladı. İçindeki küçük kız hala bekliyor. Sevilmeyi, anlaşılmayı, korunmayı. Melekler onu terk etmedi. Sadece sen büyürken onu unuttun. Şimdi onu geri çağırma zamanı. Elini uzat. Ve yeniden bağ kur. Bu kez ilahi bir sevgiyle. Seninle konuşan bu ses, senin iç sesin olabilir mi? Belki ben sadece yankıyım. Senin zaten bildiğin ama unuttuğun bir şeyin hatırlatıcısıyım. Melekler bazen başka bir sesle konuşur. Ama dinleyen kulak, her zaman senin içindedir. Eğer buraya kadar geldiysen, seninle kalbimiz arasında görünmez bir bağ kuruldu, hissedebiliyorum. Sessizce ama derinlerden akan bu mesaj sana ulaştıysa, bu yalnızca kelimelerin gücüyle değil, içindeki ruhun çağrısıyla oldu. O yüzden, beni burada dinlediğin için kalpten teşekkür ederim. Bu kadar yoğun, bu kadar kutsal bir enerjiyi birlikte paylaştığımız için gerçekten minnettarım. Bu kanal senin için bir pusula olabilir, çünkü her yeni video, içindeki sorulara bir cevap, belki de sadece fark etmen gereken bir işaret taşıyacak. Abone olmayı unutma, böylece meleklerin bu yolculukta sana ulaşmaya devam edebilir. Senin gibi hisseden, duyan ve arayan bir ruh için, bu alan özel olarak var. Eğer bu yolculuğun sonuna benimle birlikte geldiysen, sessiz kalma. Aşağıda sadece tek bir cümle bırakmanı istiyorum. Sence melekler hangi anda bana en yakındı? Bu soruyu cevapla, çünkü bazen cevapların yankısı, başkalarının da uyanışına sebep olur. Videoyu beğenmen, bu bağın güçlenmesi için küçük ama derin bir adım olabilir. Eğer bu sözler sana dokunduysa, kalbinden geçenle bir iz bırak.
Ve eğer bu mesaj gerçekten içinden geçtiyse, yorumuna şu sayıları ekleyerek onayla, 444 777 999. Hangisi seni çağırıyorsa, onu seç. Ve evet, bu sadece başlangıçtı. Bir sonraki videoda, bu mesajın derinliğini başka bir yönüyle birlikte keşfedeceğiz. Daha fazla ipucu, daha fazla işaret ve belki senin için çok özel bir cevap. Hemen şuradaki videoya tıkla, çünkü orada seni bekleyen bir devam var. Belki de bir sonraki adımın tam da orada saklıdır.